Smarta'nın sihirli çantası. Merhaba, ben Smarta. Ve bu da benim yeni oyuncak bebeğim. Benekli, pusetin içinden çıkar mısın? Bebeğin uyuması gerekiyor. Ben bebek bakmayı öğreniyorum. Çünkü yakında evimize küçük kız kardeşimi getirecekler. Bebeklerin uyumadan önce süt içmesi gerekiyor. Benekli, bizim biberonumuz nerede? Benekli, acele et, yoksa bebek ağlamaya başlar. Sus bakalım, sütün burada işte. Ve şimdi uyuma zamanı. Aa! Benekli. Eğer kız kardeşim oyuncaklarımla oynamak isterse ne yapacağız? Hayır, hayır. Benim oyuncaklarım onun için uygun değil. Hangi oyuncaklar bebekler için uygun? Buldum. Bir çıngırağa ihtiyacımız var. Navigatör hey!
Merhaba.
Ben navigatör, hey adresi bana sor. Gideceğin yeri bilmiyorsan hadi hemen gel bana sor. Her adresi ben bilirim, en kestirme yolu çizerim.
Merhaba Navigatör Hey. Acilen çıngırağa ihtiyacımız var. Bebek mağazası nerede bulabiliriz?
Bebek mağazası otobüs durağına gidin. 9 numaralı sarı otobüse binin. Bebek mağazası durağında otobüsten inin. Her şeyi hatırlıyor musun?
Her şeyi hatırlıyor muyuz?
Otobüs durağı. 9 numaralı sarı otobüs. Bebek mağazası.
Evet, her şeyi hatırlıyoruz hey. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Her zaman yardımcı olmaktan mutluluk duyarım.
Bebeği evde tek başına bırakamayız. Hadi gidelim Benekli. Macera başlasın. İlk önce otobüs durağına gideceğiz. Benekli, sence bu otobüs durağı levhası mı?
Hayır.
<laughs> Peki bu?
Hayır.
Tamam, devam edelim o zaman. Belki bu otobüs durağı levhasıdır.
Evet.
O zaman navigatör ne demişti hatırlayalım.
Otobüs durağı, 9 numaralı sarı otobüs, bebek mağazası.
Doğru. 9 numaralı sarı otobüsü bekleyeceğiz.
Bu yeşil otobüs. Bu kırmızı otobüs. <laughs> Acele etme Benekli. Bu 5 numaralı sarı otobüs. Ve işte bu 9 numaralı sarı otobüs. Harika! Yakında bebek mağazasında olacağız. Pencereden dışarı bak bebeğim. Çok ilginç şeyler var.
Sarı cici otobüs gidiyor, gidiyor. Tekerlekler dönüyor, dönüyor. Otobüsün kapısı açılıyor, kapanıyor. Sarı cici otobüs gidiyor. Yolcu bilet parası veriyor, veriyor. Paraları kutuya atıyor.
Benekli, işte geldik. Gidip bir çıngırak alalım. Oo, kaç tane oyuncak var? Benekli, ne düşünüyorsun? Benim bebeğim için hangi oyuncağı seçmeliyim sence? Araba?
Hayır.
Robot?
Hayır.
Oyuncak ayı?
Hayır.
Çıngırak?
Evet.
Aferin Benekli. Şimdi ücretini ödeme zamanı. Bu kaç para?
5.
Bu yüzden 5 liraya ihtiyacım var. Saymam için bana yardımcı olur musun?
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Şimdi acele et Benekli. Eve gidelim. Kız kardeşim bir an önce çıngırakla oynamak istiyor olabilir. Smarta, lütfen arabayı sallar mısın? Bebek ağlıyor. <laughs> Bebeklere bakmak çok kolaymış. Doğru oyuncağı seçtik. Yardımın için teşekkür ederiz. Bir sonraki sefere gerçek bebeği yürüyüşe çıkaralım. Smarta'nın sihirli çantası. Oy. Günaydın Benekli. <laughs> Rüyamda çok güzel şeyler görüyordum. Smarta, uyandın mı kızım? Ben kahvaltı yaparken kız kardeşinle ilgilenebilir misin? Aha.
Canım kardeşim, günaydın. Sana rüyamı anlatmak istiyorum. Ben çok güzel bir kelebektim. Çiçeklerin üzerinden uçuyordum ve bal yapmak için polenlerini içiyordum. Çiçeklerin üzerinden uçuyordum ve polenlerini içiyordum. Benekli, bebek rüyamı dinlemek istemiyor. Hadi gerçek bir kelebek gösterisi yapalım. Hı hı. Kanatlara ihtiyacım var. <laughs> Ve senin de. Bana biraz kağıt, boya, makas ve kurdele getirir misin? Unuttun mu? Benekli'ye yardımcı olalım lütfen. Tekrar ediyorum. Kelebek kanatları yapmak için nelere ihtiyacımız var?
Kağıt, boya, makas, kurdele.
Benekli, bana hepsini hemen getir. Bebekler beklemekten hoşlanmazlar. <sighs>
Boya. Hayır Benekli. Kağıt, makas, <laughs> kurdele.
Benekli, her şeyi bulabildin mi? Kağıt, boya, makas ve kurdele. Aferin Benekli. Hadi kanatlarımızı çizmeye başlayalım. Sen de yapabilir misin? Kanatların simetrik olması gerekiyor.
<laughs> Benekli. Simetrik demek her iki tarafında aynı olması gerektiğini belirtir. İşte bunun gibi. Boyamaya başlayabiliriz. Ama önce hangi renkler varmış bakalım. Bütün renklerin isimleri İngilizce yazılmış.
Merhaba, hello, bonjour, hola. Keşke bir sözlüğüm olsa. Ben Bay Tolki karşında, yüksek sesle sor bana.
Merhaba.
Merhaba Tolki. Lütfen bize renkleri İngilizce nasıl söyleyeceğimizi öğretebilir misin?
Renkler mi? Kolay. Sarı, yellow. Gri, gray. Mor, purple. Kahverengi, brown. Siyah, black. Mavi, blue.
Tolki, bu renkler kanatları boyamam için yeterli olacak. Teşekkürler. Thank you.
Rica ederim Smarta. Sonra görüşürüz.
Kraliçe tavus kuşu kelebeğinin yardıma ihtiyacı var. <laughs> Renklerin adını söylemesinde yardımcı olur musun? Brown. Purple. Black. Blue.
Yaşasın! Kraliyet balosuna hazırım. Benim sadık partnerim nerede? <gasps> Henüz hazır değilsin. Kanatlarının boyanması gerekiyor. Yellow, grey. <laughs> Başardım. Show başlamak üzere. Bak küçük bebeğim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Beğeneceğinizi biliyordum. Nefis menekşeyi nasıl yapacağımızı öğrenmemiz gerekiyor. Umarım bana yardım edersiniz. Edersiniz değil mi? Smarta, kahvaltın hazır. Şimdi kahvaltı zamanım. Bay bay.